Varikosel e, üç grade'dedir, yani üç derecedir. Birinci derecesini e, yalnızca skrotal Doppler ultrasonla e, tanıyabiliriz. O, e, ikinci e, muayenede palpasyonla anlarız. Üçüncüsünü dışarıdan gözle bile görebiliriz. Dolayısıyla e, muayene ve skrotal Doppler gerekli olur. Damar çapları da önemli. Şimdi damarın e, bir çapı var. bir nokta bir bir nokta üç milimetre ve damar e, biz ıkındığımızda, karın içi basıncı arttırdığımızda e, bir yedi bir dokuza çıkıyor. ikiye çıkmıyor. iki milimetreyi geçtiği zaman bunun adı varikosel oluyor. Ama bu e, klinik olarak önemli bir varikosel değil. Subklinik diyoruz. Yani e, üçe gelinceye kadar herhangi bir ameliyat yapmayı düşünmüyoruz. Diyelim ki sol tarafta bir varikosel var. Damar çapı ölçülüyor. bir nokta dokuz. Ikınınca, karın içi basıncı artırınca valsalva ile o zaman iki nokta altı oldu. Bunu ameliyat yapmayı düşünmüyoruz. Ama her iki tarafta var. Bir taraf işte üç buçuk dörtlere çıkıyor. Öbür tarafta iki nokta altı. Ha, o zaman solu yaparken sağı da yapalım. Çünkü bu da e, ilerleyici bir hastalık olduğu için bir daha ameliyat olmak zorunda kalmasın diyoruz.